Gel burada duralım.
Yağmur bu kadar.
Ben de açabilir miyim baba?
Tabii ki açabilirsin babacığım. Şu an biz bizeyiz zaten.
Temiz hava.
Ne güzel toprak koktu bak.
Ne?
Ne güzel toprak koktu.
Evet, bizim hep yağmur yağdı böyle kokuyor. Dur yağmur yağdı baba, yağmur yağdı.
Evet, güzel değil mi? Orada da mı top var Erva?
Ne?
Balon mu top mu oradaki?
Balon.
Balon mu?
Balon. Yağdırsana baba yağmur.
Aa, daha ıslanmamıştır ki ama ağaçlar.
Islanmamış.
Evet.
Oyun oynadık, hadi geç geç.
Ne tarafa?
Sen buraya çıkamıyorsun.
Aa.
Sen geçemiyorum. Ne yapsam? Hey! Geçemiyorsun, geçemiyorsun. Baba.
Efendim babacığım.
Bunun ben ne olduğunu anlayamadım.
Babacığım o arabalar için küllük yapmışlar o.
Tamam.
Yani gereksiz bir şey. <laughs> Şapşik ne kadar hızlı koşuyorsun sen öyle.
Evet, koşuyorum çünkü. Saklambaç oynayalım mı babacığım?
İki kişi mi oynayacağız?
Aha.